Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. 14. Antalya Kitap Fuarı başladı. 25 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek fuarın açılış gününde tarihçi yazar İlber Ortaylı ve gazeteci yazar İsmail Küçükkaya Antalyalılarla buluştu. Kitap fuarının ilk hafta sonuysa dolu dolu geçti. Hem birbirinden ünlü yazarların imza günü ve söyleşilerine hem de yayın evlerinin standlarına kitapseverler adeta akın etti. Konyaaltı'nın Doyran Mahallesi'ne yapılması planlanan hidroelektrik santrali projesi Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yoğun çalışması sonucu iptal edildi. Projenin iptaliyle bölgenin habitatı da korunmuş oldu. Büyükşehir Belediyesi çiftçiye desteklerini sürdürüyor. Bu kapsamda Korkuteli'de 44 mahalleye toplam 62 ton arpa ve buğday tohumu hibesi gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi çiftçilere desteklerini sürdürürken besicileri de unutmuyor. Son olarak Aksu Karaöz Mahallesi'ndeki vatandaşlara ait büyükbaş hayvanların tırnak bakımı hizmetini gerçekleştirdik. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü yağmur suyu önleyici bakım hizmetlerini sürdürüyor. Kepez ilçesinde çeşitli çaplarda 30 kilometrelik yağmur suyu hattının temizliği yapılıyor. Vatandaşlara sağlıklı içme suyu ulaştırabilmek için çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Demre Beymelek'te içme suyu boru hatlarını yeniliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşların yayla yollarında sorun yaşamaması için Finike Ernez Yayla yolunda 7 kilometrelik yolun altyapı çalışmasını gerçekleştiriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.